Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz. Papers Please. Sesi çok açık, özür dilerim. Ayarlarından sesini kısalım. Hatta müziği sıfır yapalım. Oyunum arkadaşlar, oyunum sesini biraz aç abicim. Oyunum İngilizce, zor bir şey. Hatta ilk gün yapılmasını bile bilmiyorum nasıl yapılıyor. Oyunu bayağı bir oynadım. Temin gördüğünüz gibi on ikinci güne kadar geldim. Bir tane şeyde, Allah Allah, ben yanlış sayımı gördüm. Birinciye görecektim. Bakalım. Beşinciye gelmişim. Ya ne yapıyorum ben? Heh. Bir tane çekeceğim. Bir tane bir tane gidecek. Geç abicim. Geç. Yani bir tane bölümde bir bölüm bir görev yapacağım. Öyle diyeyim size. Evet. Birinci bölüm başlayalım. Bunu koy. Zaten okuyamıyorum. Biliyorsunuz dediğim gibi hiçbir şeyim yok. Yani dediğim gibi ne dedim ya ben? Oğlum ne dediğimi unutuyorum. Hmm, Paradisna tamam. seksen yedi kilo musun abi? Tamam, seni geçelim. Thank you diyor. E şimdi ceza gelecek. Ana gelmedi. Aa. Şimdi abicim sen neredesin? Impor. Imporluymuş arkadaş. Imporlusun. Tamam. Bunda da bir sıkıntı yok. Bunu da geçelim. E sen de geç. Nasıl ya? Imporlu değil miydi? Ben Impor'a baktım. Imporluydu kadın.
Republia. Bu olması lazım. Türkleri. Tamam doğru. Var bu kadında. Yani sen sınavcım bu musun? Ha, saçlarını kestirmiş. Neyse hadi. Arkadaşlar G T A San Andreas'te bazı sıkıntılar oldu. O yüzden gelmiyor. Söveceğim ama ya. Boş ver. Hadi. Ya nereden öğreneceğim ben bunların şey olduğunu? Belki yalan. Birinci bölümde böyle salaklıklar yapmışlar. Bence birinci bölüm çok kötü. Bunda da bir sıkıntı yok. Var mı? Yok abi. Sadece onu kontrol ediyor. Başka yok ki. Versene abicim. Emlakları yok. Geliyor. Böyle böyle. Ne diyorsun lan sen? Hıpıtliya. Lesna değil. Tamam doğru. Geç abicim. Kolun kafalı. Ananın ne? Kolaç mi? Öyle bir şey var mı kolaç? Kolaç. Varmış. Tamam bu da doğru. Sen de geç. Birinci bölüm hepsini doğru yaptık. Evet. Evet arkadaşlar bu bölümümüz bu kadar. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.